Yani.
Hocam, şimdi bir soru sormak daha istiyorum. Ee, siz danışman olarak üniversiteye girmiş ama kazanamamış, seneye hazırlanan, üniversiteye girecek olan kişilere e, seanslarınızda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Danışman olarak neler yapıyorsunuz? Biraz bundan bahsedelim.
Ya şu anda güzel bir soru sordunuz. Ee, artık geçmişi değiştiremeyiz. Kazanamamı, kazanamadığı bir kazanamama gibi bir gerçek var. Ama önümüzdeki yıl kazanabilir. Çünkü bu yılın tecrübesi var. Sınavda nasıl stres yaptı, zamanı yetirebildi mi, yetiremedi mi, neler oldu, e, verimli ders çalışamadı mı, işte kendi istediği meslek değil de anne babasının istediği mesleğe mi yöneldi, bir maymun iştahlılıkla yanlış bölüm veya tercihte mi bulundu, çok fazla vur patlasın, çal oynasın gün mü geçirdi? Bunları otopsi raporunu çıkarıyoruz. Yani neden kazanamadığının otopsi raporunu çıkardıktan sonra e, geçen yıl verimsiz bir yıl. Ama orada yüzde yirmi, yüzde otuz verimli zamanlar da olmuş. Yani bütün bütün özgüveni boğazın sularına gömmüyoruz. Orada bak, Boğaz'ın ilk yüz metresinde çok güzel yüzdün. Sınav maratonunun ilk beş yüz metresinde sen süperdin. Ama şunlara dikkat etmen gerekiyor. İşte telefon kullanımı çok fazla. İşte uyku zamanını çok iyi ayarlayamamışsın gibi belli tavsiyeler veriyoruz ve onları haftalık, e, aylık takip ediyoruz.
Hı hı. Ee, bu noktada da şunu sormak istiyorum. Evet, çok fazla hayatımızda stres faktörleri var. Ee, havadan mutsuz olabiliyoruz. Canımızı herhangi bir şeyi sıkabiliyor. Biz neden mutsuzuz hocam?
E, <laughs> şimdi mutsuz, estağfurullah, evet.
Ama siz değilsiniz tabii ki. <laughs>
Zaman zaman çok nadir yüzde bir de olsa benim de mutsuz olur gibi oldu. Mesela şimdi buradan e, Boğaz'a atlasam ne olur? iki üç metre belki aşağı inerim. Ama ben yüzmesini biliyorum.
Hı hı.
Orada kulaç atıyorum ve hemen yavaş yavaş çıkıyorum. Yani <clears throat> mutsuzluklar insan hayatında ruhsal griplere benzer. Yani normal tıbbi gribe ruhsal grip olarak düşünün. Mutsuzlukta çıkış yolları var. Mesela isteksizlik olur.
Hı hı.
İşe gitmeme istek.
Evet.
Ben ne diyorum? Mesela siz ne diyorsunuz, ben ne diyorum? Normal halk ne der? İsteğim yok, yiyemem, içemem, gezemem, oynayamam. Ben ne diyorum? Yola çık. İstek arkadan gelecek. Yani isteksizliğin formülü bu. İkincisi yorgunum. Oo, yoruluyor, yatıyor saatlerce ayağa kalkamıyor. Ben ne diyorum? Şu röportajı da yap, sonra dinlenirsin.
Hı hı.
Kontrol bende.
Evet.
Ama sizlerdeki bilişsel çarpıtmalardan dolayı kontrol sizde değil. Şu boğazda kontrol bende şu anda. Ama çoğu halkta veya profesyonel yardım almayanlarda kontrol onlarda değil. Esen rüzgar nereye götürürse.
Yani yorgunlukta şu işi yap sonra dinlenirsin demek lazım. Üçüncüsü, sıkıldım. Öğrencilerin de bu büyük sorunu, çalışanların da, <clears throat> aşık maşukların da bu büyük bir sorun.
Evet. <chuckles>
Halbuki ben diyorum ki sana daha sıkıcı bir iş vereceğim. Şu işi yapacaksın. Benim bilinçaltım sıkılmaktan korkuyor. Fazla sıkılmaktan yani. Ya da şu işi de yap.